Herkese merhabalar. Bugün Traffic Rider oynuyoruz. Motor oyunu oynayacağız. Direkt oyuna giriyorum. Şimdi direksiyondan oynayacağım. Bu motorun sesini kısacağım çünkü çok kötüydü. Direkt kapatıyorum. İleri, kariyer, otoban girelim. Az önce motor sesinden oyun moyun hiçbir şey duyulmamış. Sesim falan duyulmamış. Sadece motorun sesi duyulmuş. Bu da çok gıcık edici bir ses. Sadece motor sesi var. Düşünsene e, video çekiyoruz. Tak direksiyon. <laughs> Sadece motorun sesi. Sesim konuşuyorum ama sesim duyulmuyor. <laughs> Konuşurken bir an gidiyorduk ama neyse. Bu arada direksiyondan oynuyorum. Porsche'den. Ya çok az dönüyor direkt bu direksiyonda Porsche'deyken. Mercedes'e geçsek mi? Şarjım gitti. Bunu ayarlayamam şu an çünkü oyun oynuyorum. Hop. Aa, freni unuttum. Çarptım, çok kötü çarptım. Lan. Oğlum ne oluyor? Heh, sonunda girdim. Çık çık çık. Reklam girdi. Şimdi çift el süreceğim. Hızlan lan. Hadi. Çift el değil, tek el sürmeyi daha çok seviyorum. Araçlar arasından sıyrılıyoruz. Of, çok pis döndürdüm. Sonra ben bunu çok döndürebilirim. Aa, oradan nasıl geçecektim harbi? Ben çubuk kraker miyim? Evet, beş seviye oldum. Aa, motor satışı hazır. Gidip bakalım. Para yetiyorsa alalım. Ya bu ne? Habire bu çıkıyor zaten. Bilgisayardan bir şeye bakmam lazım. Bir saniyeliğine bekleteceğim. Hah, tamam. Tamam, telefondan devam ediyoruz. Ayarlar. Ses efektini açacağım ama az bir şey alacağım. Azıcık daha açıyorum. Tamam. Motora giriyorum. Ne kadarmış? altı bin. Bizim üç binimiz var. Yetmiyor. Para en yüksek skorum on bir binmiş. Şehir o yirmi iki seviye istiyor. Çöl on iki seviye istiyor. Neyse başlayalım. Aa, bilgisayarın önünde oynadığım için şu an bilgisayarın ışığı gözümü kamaştırdı. Dur onu halledeyim.
Google'dan çıkmayacağım. Şöyle yapıp uyku modunu alayım. Tamam, kapatabiliriz. Oh. Şükür ya, gözlerim kör, kör oluyordu. Oh. <laughs> Islık çaldım. Oh, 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 oh. No, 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 no. Çok tehlikeli. Oyun bitti. Ben ne videosu çekeceğim artık? Roblox indirdim de indireceğimi pek sanmıyorum. Pardon, Roblox indirdim de videosunu çeker miyim bilmiyorum. Çekeyim mi? Çek diyorsanız like atın. Çekme diyorsanız abone olun. Pardon. E, çekmemi istiyorsanız yorum yapın. İstemiyorsanız like atın. Video. Ya bir ayarlayamadım onu. Bir söylemem lazım, pardon. Şimdi Roblox çekmemi isteyenler aşağıya yorum yaz, e, yorum yok, like atsın. İstemeyenler yorum yazsın. Sayımızı bilelim. Abi ya ses efektini açtım da şarjım kaç bu arada? sekiz. Tamam, sıkıntı değil. Oynayalım. Şu an motor sesini duymuyorum. Ben duymuyorum, siz duyuyor olabilirsiniz. Abi ya sizin kulağınızı yok ediyorsam? Abi yeter. Ne reklam bitsin ya. Siz duyuyorsunuz, ben duymuyorum. Tabii ben duymam. Çok normal. Neyse, videoya, e, videoya izlerken bakarım. Çok kötüyse düzeltirim. Her neyse, videoya devam edelim. Porsche direksiyonunu oynuyorum. Birazcık oyuna kaptıracağım kendimi. Çok konuşmayacağım. Oh, wow, wow, wow. No, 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 no. No, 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 I don't. No, I don't. Burası sıkıntıydı. Oo, oh, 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 oh. Dikkat, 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 dikkat. Hop, ah be.
Onu halledebilirdim. Neyse ben şu, aslında oyun eğlenceli oyun ama çok oynanmaz. Peki şu ayarını bir ayarlayamadım, döndüremiyorum ya. Her neyse, zamana karşı aha, altı seviye <laughs> istiyor ya. Serbest on dört seviye. Neyse birazcık da kariyerde görev yapalım. Bakalım ne istiyor bizden? O süreye süreye dikkat. Ulan bir de çift yön. Ay. Ayva yedik. Of. Of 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 of. Ah. Karşıdayken evet ters yönde diyor. Abi süre azaldı ya. Tamam tamam tamam, sıkıntı yok. Lan çık önümden, çıksana. Lan lan lan. Çok tehlikeli şu anda. Biraz fazla çeviriyorum direksiyonu. Yoksa yani dönmüyor. Selektör yakışıyor bir de ya. Ve yarışı bitirdim. Çok basitti bu. Bu aşırı basitti. Bonus ödül. Ama bu aşırı basit oldu ya. Niye bu kadar basittin sen? Şimdi akşam güzel severiz. Bas gazı. Fulle lan gazı. Fulle fulle. Uf, tek yöndeyiz bir de. Tamam ben eğleneceğim. Bir de hızla böyle yüzleri yüz otuzlara falan çıkarsa. Kökledim gazı, gidiyorum. Hop döndüm. Evet, ilk yirmi süre, yirmi iki süremizi aldık. Çarpmayalım. Yüksek hızdayım, bir de combo yaptım az önce. Of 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 of. Dön dön dön. Hayır hayır, sıkıntı. Çok kalabalık, bir de göz gözü görmüyor. Herhalde sus sus. Gözü gözü görmüyor abi, kimseyi göremiyoruz bir de. Şu anda sessizce oyuna odaklanacağım. Of of. Hayır yapma. Neyse. Oğlum hızlan hızlan, yirmi bir. yirmi on dokuz. Abi galiba bir saniye bir saniye almamız lazım. yüz yüz yüz. Hop. Hop. Ve yarışı bitirdik. Ya ne reklammışsın. Yeter artık, girme ya. Ne kadar oldu? sekiz dakika. Ya tamam ya, yeterli bu kadar. Ben sıkıldım. Ama altı seviye olduk bile. Zamanı karşıya açtık.
Neyse, bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere ve bay bay. Lan oğlum, niye kapanış yapıyorum lan? Önce motorları göstereyim. Of. Of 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 of. Motora bak. yedi bin liramız var. Bunu alabilirim ama bunu bir sonraki videoda alacağım. Her neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve görüşmek üzere. Bay bay.